yıkarak saltanatını koca Fatih'in kundakla kefen arasında bir gün İstanbul, İstanbul değişti. Merhaba Kız Kulesi, merhaba Eyüp Sultan, kanlıca şehremini merhaba. Bir İstanbul esiyor eski çocukluğundan, ekşi bozalı Arnavut kaldırımlarıyla lapa Yuşa'dan mı okunurdu ezanlar, hırkayı şeriften mi? Komşularımız kaptanlar, Malta taşlı ikindilerden kalan Hala o beyaz gergeçler de mi? Bir tarihi gömmüşler Karaca Ahmet'in de Üsküdar'ın. Ve mercan unutulan çarşaflı kadınlar. Sanki düğün umumi emeklisi baytonlar. Bak hala bir sonbahar acı bademde cuma selamlıklarından beri saraylılar. Merhaba beyler bey. Merhaba Sultan Selim. Merhaba iki gözüm İstanbul'un um. Merhaba. Aşı boyası sokaklarında ne mevsimler eskimiş. Sakalsız saçlar kestirdiğim inci boncuklu berber dükkanları, kapalı çarşı bakırcılar, lacivert mayıslarda köprü altları ve boğaz içinde şirket ayrı duman duman. Neredesin o İstanbul? Neredesin? Hani çıkrık seslerinde mehtapları dinlediğim Mediha teyzelerin leylak bahçeleri? Büyük babamın bitmeyen kuvay milliye hikayeleri? Hani tahta tekerlekli süslü arabalarım? Hani bayram yerlerinde unutulan asude çocukluğu. Yine bir başka İstanbul'du. Hıtırlılığıyla bütün beyaz başörtülerin lavanta çiçekli öğleden sonralarında ıslanan. Açılır kapanır iskemlelerinde uzun çarşının İstanbul'u çekerlerdi sinler. Sultani Yegah'tan bir hıdır ellez mesiresi ...sessiz sadakat şarkıları söylerdi. Haliç vapurlarında söz kesilmiş tazeler. Hey yavrum hey, Burun bahçe da İstanbul'u çekerlerdi denizden. Hiç ıslatmadan. Kaç bayram mendili geçmişti elimden. Bütün uykularımı koynuma alıp uyurdum İstanbul'u. Rüyalarımda hala o günahlar uyanır. Hiç geçemediğim sokaklarında ıslanan. Merhaba Sultan Ahmet. Yere batan merhaba. Merhaba iki gözüm İstanbul'u. Um. Merhaba. Merhaba.